Evden çıkan çocuk 50 metre ilerideki markete sabit süratle giderek tekrar evine geri dönüyor. Ya bu adam ne yapıyor? Şöyle bir V hızıyla gidiyor. Tekrar geri dönüyor, doğru mu? Ve aynı yere tekrar evine geri geliyor. Çocukla ilgili aşağıdaki hangileri doğrudur? Yer değiştirme büyüklüğü 100 metredir. Arkadaş gitti, geri geldi. Yer değiştirmesi sıfırdır. Aldığı yol 100 metredir. Çocuk markete gidip eve ulaşana kadar vektörel hızı değişmemiştir. Ya ben burada artı yönde V giderken, marketten eve giderken eksi yönde V ile gidiyorum. Dolayısıyla hızın büyüklüğü değişmemiştir ama yönü değişmiştir. Bakalım, çocuğun konum zaman grafiği şekildeki gibi çizilebilir. Arkadaş sıfır noktası eğer ev ise ilk önce pozitif yönde gitti, markete ulaştı. Sonra tekrar evine geldi. Dolayısıyla toplam yer değiştirmemiz sıfır. Ben bu şekilde çizebilirim bunu. Peki hız zaman grafiği şekildeki gibi çizilebilir diyor. Arkadaş burada bir hızlanma var. Ama bana ne diyordu? Sabit hızla diyor. Dikkat et. Sabit süratle hareket ediyormuş. Peki hız zaman grafiğin doğrusunu çizelim. Burası V, T olsun. Hemen bakalım. Burada ilk önce pozitif yönde V hızıyla gidecek. Sonra negatif yönde V hızıyla gidecek. Doğru mu? Yani bizim grafiğimiz böyle olması lazımdı. Öyleyse bu da olmaz. Peki zaten sabit süratle dediği için, yani hızının büyüklüğü değişmediği için ivmeden bahsetmek çok doğru olmaz. Doğru cevabımız Ceyhan'mış.